Değerli izleyenler, Yatağanbaba Yazıları Özetleri programının yeni bölümüne hoş geldiniz.
Yatağanbaba'nın Dikey ve Yatay Kutuplaşmak yazısının bir bölümünün özetiyle karşınızdayız. Önce alın teri özetini izleyelim.
Dünya ahiret bir, keyif sürmek için mutlak dökmeli helal alın teri.
Yatağanbaba Tarihi bölümündeyiz. 13 ve 14 Ekim'de yayınlanan çalışmaları şunlardı. 2011'de Asır Suresi Meal ve Tefsiriyle Kur'an'daki İslam Programı, 2014'te Yaşar Nuri Öztürk'ün Tek Yol Mustafa Kemal Atatürk'ün Laik Müslüman Türk Modeli Tezi Notu, 2016'da Cumhuriyet tarihinin bütün birikimlerini satmakla övünenin nalları dikmesi üzerine yazdığı Babalar Gibi Satan Unakıtan yazısı, 2020'de bu programda bir bölümünün özetini dinlediğiniz Dikey ve Yatay Kutuplaşmak yazısı, 2023'te Kur'an'da Eleştiri Kültürü, Hakkı ve Farzı konulu Mümtehine Suresi 12. ayetini tefsir eden Kur'an'daki İslam programının 66. bölümü, gene 2023'te Ankara'nın başkent olması dolayısıyla yayınladığı Atatürk'le Yüzleşme programının 12. bölümü. Yatağanbaba'nın 13 ve 14 Ekim'de yayınlanan çalışmaları, yani akıttığı helal alın terleri işte bunlardı.
Dünya ahiret bir, keyif sürmek için mutlak dökmeli helal alın teri.
Şimdi yukarıda bu kavgalar olurken aşağıda ne oluyor? Millete baktığın zaman inanılmaz bir kutuplaşma var. İnanılmaz bir gerginlik var. İnsanlar birbirlerine düşman gibi bakmaya başladılar. İnsanlar açlığı, sefaleti bilmem neyi unutmaya başladılar. İşsizliği unutmaya başladılar. Sen Atatürk'e bunu diyorsun, sen bunu demiyorsun, sen Abdülhamit'e bunu diyorsun diye artık insanlar iyice gerilmeye başladılar. Bu da çok önemli. Ve bu kutuplaşma maalesef dikey olarak bir kutuplaşma. Yani ne diyor? Dikey olarak ben Atatürkçüyüm. Bunları dikey olarak bir tasnif edelim. Yanındaki diyor ki ben dindarım. Öbürünün yanındaki diyor ki ben sosyalistim. Öbür yanındaki diyor ki ben bilmem neciyim. En tehlikeli kırılma bu. Çünkü dikey sütunlar birbirlerine çarptığı zaman kırılır. Ortada hiçbir sütun kalmaz. Ben de insanların arasında kutuplaşma olmasından yanayım. Şimdi şaşıracak izleyicilerimiz. Ama nasıl kutuplaşma olmasını istiyorum biliyor musun? Yatay. Yatayın en üstünde ne olacak? Namuslu, şerefli, vatanını seven adamlar. Atatürkçülerin içinde şerefsiz yok mu? Hırsızlık yapan yok mu? Atatürkçülerin içinde namuslu, vatanını seven yok mu?
Tabii ki
İşte Atatürkçü olarak bakmayacaksın. Namuslu ve şerefli adam olarak bakacaksın. Düzgün adam, hırsız olmayan adam olarak bakacaksın. Dindarın içinde namuslu adam yok mu? Bir sürü. Onları yukarıya bir koyalım. Bak bunu Serdar Savaş Hoca, kulakları çınlasın, onunla konuştuk biz. Geçenlerde kendisiyle görüştüm. Sen de konuk olarak aldın. Buradan da Serdar Savaş Hocama selamlarımı iletiyorum. Geçen onunla ayaküstü bir konuşma yaptık. Bu konuşmada bunları tartıştık, konuştuk. Yatay kutuplaşma yapalım abi. İyi adamlar, düzgün insanlar, hırsız olmayan insanlar, vatanını milletini seven insanlar, dindar da olsa, Atatürkçü de olsa, sosyalist de olsa o yukarıda olsun. Onların altında da diğer hırsızlar, şerefsizler, adiler, bilmem neler. Evet, kutuplaşmayı yapalım ama iyi insan seçerek, liyakatli insan seçerek yapalım. Ben bu önerimi de buradan sunuyorum. O dikey kutuplaşma kimseye bir yarar getirmez. Alın teriyle kazanan adam, mesleği ne olursa olsun, kadın da olsa, erkek de olsa, Atatürkçü de olsa, sosyalist de olsa, dindar da olsa. Biz o yukarıya koyalım onu. O zaman ancak bu kutuplaşmayı giderir ve kazanırız onu.
Baba Haber Bülteni'nden sonra dindeki dikey ve yatay kutuplaşmayı Yaşar Nuri Öztürk'ten öğreneceğiz.
Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk Vakfı'nın ikinci olağan toplantısı yapıldı.
Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk Vakfı Mütevelli Heyeti'nin ikinci olağan toplantısı Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Mustafa Tahir Öztürk tarafından açıldı. Yatağanbaba'nın divan başkanı seçilmesinden sonra ise şehitlerimize saygı duruşu ve Tenör Berk Özbey'in okuduğu İstiklal Marşı ile devam edildi. Yaklaşık 5 saat süren toplantıda alınan kararlar, Divan Başkanı, Katibi Onur ve Sayın Memuru Berk Bey ile birlikte üçlü imza ile onaylandı.
Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk Vakfı Mütevelli Heyeti olağan toplantısını yaptık. Aldığımız kararlar hayırlı olsun.
Abdülhalim, Hasan, Yusuf ve Kerem Beyler ile Saniye Hanım'ın da katıldığı, mazereti dolayısıyla katılamadığından Yıldırım Atıl Bey'in mesajının da okunduğu mütevelli heyeti ikinci toplantısında konuşulan konular arasında, vakıf bünyesinde gerçekleştirilmek istenen felsefi, dini ve sanatsal etkinlikler de vardı.
Yapı Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Rahim Yüksel, dünyanın en etkili bilim insanları arasına girdi. Amerikan Üniversitesi 7 milyon akademisyen arasında yürüttüğü çalışmanın sonucunu bilimsel dergide yayınladı. Listedeki tek Türk Profesör Yüksel oldu.
Siyasette dikey ve yatay konusu bu. Konuyu ele almışken bir de dinde dikey ve yatay konusunu anlatarak yazımı bitireyim. Konunun bu kısmında Fatiha Suresi ve Maun Suresi gündeme gelir. Çünkü bu iki sure sadece Hicr Suresi 87. ayette bahsedilen çift manalılardan yedili değil, aynı zamanda insan hayatını düzenleyen dikey ve yatay surelerdir. 7'şer ayetten oluşan bu sureler için Yaşar Nuri hocamız dinde iki direk ve iki set, Fatiha ve Maun makalesinde şunları öğretiyor.
Bu iki yedili, insan hayatının güzele, iyiye, mutluluk ve esenliğe kavuşmasının biri içsel yani dikey, değeri görünürdeki toplumsal yani yatay ölçülerini, yol ve yöntemini göstermektedir. Kur'an insanının yüzü bir şeyler isterken Allah'a, bir şeyler verirken insana dönük olacaktır. Fatiha bu insanın birinci halini, Maun ikinci halini tablolaştırıyor. Siyasetteki ve dindeki bu kutuplaşma konusunda Yatağanbaba'nın yorumuysa şöyle.
Uzunca yazımın ilgili bölümün özeti bu şekilde. Bu yapacağım değerlendirme yazımda yok. Bu programa özel. Hatırlayanlarınız vardır. Kur'an'da Mü'minun suresinde bir ayet var. 91'de Allah orada kendisinden başka ilah olsaydı ne olur diyor anlatırken işte emekli albayın dediklerini söylüyor. Ne diyor? Her bir ilah diğerini yenmeye çalışırdı, yani yok ederdi. O bakımdan değerli izleyenler, siz dini putlaştıramazsınız. Yani dikey olarak koyamazsınız. Atatürk'ü koyamazsınız. Parayı koyamazsınız. Bu Kur'an'daki Allah'tan başka ilah olsaydı hepsi birbirini yok etmeye çalışırdı ayetinin bizim bu dünya planındaki hissesi şu, çıkaracağımız. Dikey olarak sadece Allah'ı koyacağız. Yoksa bütün ilahlar birbirini yok etmeye çalışır. Bizde olduğu gibi. Türkler habire put yaratıyor. Putu da geçti, artık ilah yaratıyor. Dikey olarak sadece Allah'ı koyacağız ne demek? Hangi görüşten, hangi ideolojiden, hangi ırktan olursa olsun namuslu mu değil mi? İşinin ehli mi değil mi? Sadece ona bakılacak. Allah'ın ilahlığının ilanı dünya planında karşılığı bu anlattığım özelliklerdir. Eğer ki siz bu namuslu insanları, işin ehli insanları dikey olarak koymazsanız, yani ilkeyi koymazsanız, Kimi koyarsanız koyun, iki tane oldu muydu o, birbirine çarpar ve kırılır. O bakımdan emekli albayın bu yaptığı dikey ve yatay kutuplaşma, az önce Yaşar Nuri Hoca'dan dinlediğimiz bu dindeki yatay ve kutuplaşmayı çok güzel anlatıyor. O bakımdan sen şucusun, sen bucusun diye hayvan gibi tepişip Türkiye ahıra çevirmeyin, kendinize gelin. Atatürk'ü sevsin sevmesin, dini sevsin sevmesin, o kişinin namuslu olup olmadığına, işinin ehli olup olmadığına bakın. Onun içindir ki Atatürk, ben ilimden başka hiçbir tabu, hiçbir vahiy, hiçbir miras bırakmıyorum demiş adamdır. İlimden kasıt da işte az önceki o namusa, işinin ehli olup olmadıya girer. Bu şuurda olacaksınız, yoksa bu kin ve nefretle böyle bir topluma mezarından ister Atatürk kalksın gelsin, ister Hazreti Muhammed kalksın gelsin, vallahi de, billahi de, tallahi de hiçbir şey yapamaz. Çünkü bu nefret herkesi mahvedecek ve de ediyor. Dikey ve yatay kutuplaşma kulağınızda küpe olsun.
Kapatmadan önce siparişinizi ve yarınki konumuzu da izleyelim. Bir de yarından itibaren program içindeki bir yeniliğimizi.
Bu adam kim?
Barış Manço.
O kitabı kim yazmış? Kim o? Hangi amca? Bu.
Murat.
Yeah. Hadi oku kitabı. Ne yazıyor?
Murat. Murat.
Yayınlanmış 12 kitabımızdan 4 tanesi din adına konuşan hurafe manyaklarına cevap saçmalıkname, Türk kültürünün karbon kağıdı Barış Manço destanı, Dağı aşan deve Barış Manço ve de Davar sürüsünden insan olmaya geçiş Cumhuriyet kitaplarımız Uşak'tan Musa Mutlu Bey'e gönderildi. Siz de kitaplarınızı gerek Türkiye içinden gerek dünyanın her tarafından sipariş verebilirsiniz. Unutmayın, benim kitaplarım kitapçılarda değil, sadece internetten benim imzamla okuyucuya ulaşıyor. Sadece internetten satılıyor.
Musa Bey Uşak'ta konferans vermemi de gündeme getirmişti. Ona cevap vereceğimi söyledim fakat aylar geçti, hala cevap vereceğim. O konuda biraz mahcubum fakat o da anlayış gösteriyordur. Hakikaten uyuyacak 2 saat vakti zor buluyorum. Kendisinin ilgisine çok teşekkür ediyorum. Uşak'a selamlar.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Murat Yatağanbaba'nın internet sitesi yayında, yazılarından kitaplarına çalışmalarını toplu halde bulacağınız siteyi ziyaret edebilirsiniz.
Yaratan Rabbinin adıyla oku. Oku. Rabbin en büyük cömertliğin sahibidir. Odur kalemle öğreten. İnsana bilmediğini öğretti.
Yarın, Yaşar Nuri Öztürk'ün Kur'an'ı tanıyor musunuz? Ve Yatağanbaba'nın Güllerin Efendisi Hazreti Muhammed Sürgünde kitaplarından alıntılarla Kur'an'da gavur kavramı konusu var. Kanalımıza abone olup izleyebilirsiniz.
Yarından itibaren Yatağanbaba yaklaşık 4 yıldır yapmadığı bir şeyi yapacak ve yeniden gündemi yorumlamaya başlayacak. Bu yorumu bağımsız bir program olan Yatağanbaba ile Gerzek Gündem'deki gibi uzun değil, program içinde kısa bir bölüm uyarlaması şeklinde. Gerzek Gündem bölümünün sponsoru ise Yatağanbaba'nın Saçmalıkname kitabı olacak.
Ham, oylar cebe. Hum, oylar cebe. Şaralım.
Senin egzozun patlamış.
Ah yavrum, Arabistan yollarında kıvır.
Sırada Yatağanbaba'nın Türkiye'nin gerzek gündemini yorumladığı bölüm var.
Yatağanbaba'nın din adına konuşan hurafe manyaklarına cevap saçmalıkname kitabı, Gerzek Gündemi sunar.
Arabistan yollarında kıvır. Ah.
Yatağanbaba'nın domuz eti gündemiyle ilgili yorumu yarın kanalımızda.
Senin egzozun patlamış.
Programlarımızın masrafına destek olmak isterseniz, videonun altındaki join veya katıl düğmesine tıklayarak, dünyanın her tarafından aylık 25 liradan 1000 liraya kadar, Yatağanbaba TV'ye katkı sağlayabilirsiniz. Teşekkürler. Yatağanbaba'nın kitaplarını sitesinden, adrese teslim kolaylığıyla sipariş verebilir, videolarımızın çekim, montaj ve personel giderleri ile eksik ekipmanının tamamlanmasına katkı sağlamak isterseniz, ister 100, ister 1000 lira, imkanınız ölçüsünde destek olabilirsiniz. Unutmayın, Yatağanbaba'nın arkasında Soros, holding, parti veya tarikat yok. Yatağanbaba bir cemaat beslemesi de değil. Kitaplarını ve videolarını özgürce ve sadece siz okuyucuları ve izleyicilerinin sembolik maddi desteğiyle hazırlayıp yayınlıyor.
Murat Yatağanbaba'nın yazısının tamamını, video notundaki bağlantıyı tıklayarak Yatağanbaba Yayınları sitesinden okuyabilirsiniz.
Programı izlediğiniz için teşekkür eder, toplumun da birbirini kırmak yerine yatay kutuplaşmasını dileriz.